Burada bir kez daha Volkan'ın ben burada çocuklarımı temsilen varım dediğini görüyoruz. Ve bütün Survivor hikayesinde çok ana bir tema olarak ben çocuklarımı özledim ve gideceğim hikayesiyle Poyraz'a bir işte artık buna her ne derseniz tanımını size bırakıyorum. O tartışma konusunda açmayacağım. Bir hamlesi olduğunu biliyoruz. Şimdi bu Survivor'da bütün konseylerde geçti, röportajlarda geçti. Belki daha devamında geçecek. Belki Volkan elendiğinde ya da şampiyon olursa şampiyon olduğunda bu ona sorulacak, mikrofon uzatılacak, röportaj verilecek. Bu bir konu artık. Volkan sayesinde kapısı açılmış bir kutu. Yani bu bilgiyi çocuklarını özlediği için Survivor'ı bırakma ihtimali olma bilgisini bize Volkan verdi. Şimdi bir düello münakaşası varsa, bir düello daveti varsa, bir düello resti varsa Hikmet de diyor ki geçmişe dönük olarak aynen Volkan'ın ağzından çıkan cümlelerle tamam gel buluşalım düelloda ama ben çocuklarımı özledim veya havuz sezonu açıldı yalanlarına da demiyor hatta galiba.
Ben de dün söylediğim şey, Ankara'yı özledim diyebilir falan.
Beni böyle evet onu diyemez çünkü şöyle yani Volkan'ın ağzından çıkanlar bunlar.
Evet.
Ankara'yı özlediğimi duymadık belki ama havuzu duyduk yarışmacılar.
Ha diyebilir işte o da.
Evet yani çocukları duyduk ama beni bu şekilde düelloda avlayamazsın diyor. Yani bu noktada tartışmanın fiziksel kısmından ayrı tutarak <clears throat> hiç ama hiçbir hata görmüyorum Hikmet'te.